Efendim, bir pazarın sonuna geldik. Çakmak Caddesi'ne doğru gitmekteyim. Hava karanlık tabii ki, saati de görüyorsunuz orada. Yolda bisikletin üzerindeyim. Çok verimli bir pazar bu pazar ya. Bu pazarı seviyorum ben ya. İnsanların hani kültürlü olduğuna dair yanılgılarının çok olduğu ve kültürlerini ifade edebilmek adına da çok da pervasız oldukları bir kitle var ortada. Yani 6 tane pazarımdan en verimlisi bu açıdan bu pazar. Ve üstelik bu pazar <laughs> benim en yakın olduğum pazar. Çocukluğumdan beri bir kısmını tanıdığım bir pazar. Yapacak öyle bir şey işte, ne yapalım, ne yapalım. Ya ifade ediyorlar zaten. Mesela bir tanesi bugün işte kocasıyla yan yana geçiyor. Yaşıtı hemen hemen. Kadın belki benden daha genç, benden genç ama işte kocasına diyor ki "Ne kadar gıcık bu adam ya" biçiminde. <laughs> Ben de bu sesi duyuyorum. Aynen öyle, aynen öyle, kesinlikle öyle <laughs> diye arkadan seslenmekteyim ama duydular mı duymadılar mı bilmiyorum. Şeyi beklemiyorum. Yani iyi davranış, güzel davranış, temiz davranış olacak diye de bir şeyim yok. Beklentim yok. Hani kaba davranışlardan dolayı da herhangi bir korkum yok. Neden korkum yok? Mantalite belli. İnsan kısmı belli. Potansiyel belli. Yaptığım işe davranış belli. Çalıştıkça çalıştıkça düzelir diye umuyorum. Düzelmeler çokça var. Bunu da inkar edemem. Hani ilk başladığımla şimdiki arasında baya bir fark var. İlk başladığımda entrikalar, mentrikalar, of gırla. İşte. <laughs> Neyse. Saygılar, sevgiler, iyi akşamlar.